Evet. Yedinci seviyeye geçtik. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Hayday'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu oyunun devamını isteyen arkadaşlarım olmuş. Kendimize kocaman bir çiftlik kurmaya çalışıyoruz. Hazırsanız hadi o zaman videoya geçelim. Aa, bir şey gelmiş. Şimdi bu ne? Engelle var, kabul et var, bir de reddet var. Kabul edelim. Şimdi A yumurta istiyor. kırk dört lira verecek. Tabii al bakalım. Evet, kırk dört lira kazandık. Sen ne istiyorsun bakalım? kırk iki lira altı tane. Tabii al. <laughs> Ama bir dakika, on iki tane elmasımız var mı? Yok. Bunlar çıkmış bile. Hepsini keselim. Şşş. Vay be. Arkadaşlar harika oldu. Vay, yirmi yedi tane mısır. Kaç tane mısırımız kaldı? Neyse. Evet, dört dakika sonra hepsi birden açılacak. Daha doğrusu büyüyecek. Evet, bu ne? Kamyonla yollayabiliyoruz. Ya ama olmuyor. Bu ne? Aha, bir şey var. <laughs> Aa, çiftçilerle tanışın diyor. Gerçek çiftçiler. Şimdi o zaman alabiliyorsak eğer bir şeyler almayı düşünüyorum. Bu ne? onuncu seviyede domuz ağılı açılıyormuş. Hayvanlara bakalım. Bu da onuncu seviyede açılıyor. Bu... Aynen, bunlar hep onuncu seviyede falan açılıyorlar. He, siz yumurta yaptınız. Aa, bir dakika. Evet, yumurtalarımız var. Güzel. İyi de yumurtaların hepsini toplamadık mı? Aa, tamam, bitti. Sizinki de, sizin de sütünüzü toplayalım ama sütünüz yok. Aa, yeminiz bitmiş. Eyvah. Tamam. Yeter size bu kadar yem. Hadi ya, bize süt gerekiyor. Ha evet. Şuradan bir tane verelim bence. Aa, bu çok tatlı.
Evet, şuraya koyalım. Ya da şuraya koyabiliyorsak eğer. Neyse. Aha bu. Aa bir dakika, burada bir şey var. Vay! Bir şey kazandık. Evet, buralarda bizim olacak ama daha çok seviye lazım. Daha çok seviye atlamamız gerekiyor. Ve burada ha evet, depolama yerimiz var. Aha, fırın, ekmek koydum ama işte elmasımız yok. Elmas her şeyle başlıyor yani. Evet. Sen niye hala buradasın? Hayır. Üzgünüm dedim. Evet, hala süt sağmadınız mı ya? Siz bari yumurta verin. Yeminiz var mı? Tamam, verdim size yem. Ne olur ne olmaz. Belki de yoktu yani yeminiz. Evet, gidiyoruz. Şimdi Greg'in çiftliğini ziyaret edelim. Gördüğünüz gibi müthiş. O, onun çiftliği bizimki gibi değil. Hmm, burada balıklar var değil mi? Ne? Harika bir çiftlik ya. Atlar falan var. Adı Mika'ymış. Senin adın ne? Charlotte. Senin adın ne? Sami. Mika. Frisco. Senin adın ne peki? Sarı. Sarı mı? Ne alaka? Her neyse. Aa! Ne yapıyor? Aha. Aa! Bir dakika yeni bir dakika yeni bir şeyler gelmiş şu anda. Nasıl? Şundan bir tane alalım. Bundan da bir tane alalım. Bu ne? Şundan bayağı alalım çünkü ineklere çok gerekiyor. Şimdi kendi çiftliğimize gidebiliriz. Eve gidelim. Vay! Evet, bir şeyler aldık. Kendi kendine çiftlik üretiyor e, bazı şeylere ve biz de onları topluyoruz. Süt sağdınız mı? Ya süt sağın artık. Sizin yeminiz yok galiba. Ay evet. Yeminiz bitmek üzere. Neyse. Koydum. Evet. Aa, bunlar yavaş yavaş çoğalıyor. on altı saniye kaldı. Aa. Ha, bombayla patlatabiliyoruz. Gördüğünüz gibi patlattık. Ve harika oldu. <gasps> Evet. üç tane daha bir şey yaparsak. Vay canına, seviye atlıyoruz.
Evet. Yedinci seviyeye geçtik. Devam et. Bir şey oldu. Bir şey açıldı. İşte cadde üzeri dükkanın diğer oyuncuların sa- sabun alması için oraya satıcılık ürünleri koyabilirsin. Evet. Gazeteden reklam verebiliyoruz. Vay canına. Yalnız çok güzel. Resmen bildiğin gazete yapmışlar. Vay, burası benim mi? Adı Deda. Yalnız çok tatlı bir kedi. Çok şeker. Vay, yüz seksen lira verip on tane yumurta alabiliyormuşuz. Evet, yeni satış oluşturuyorum. Şimdi ne koyabiliriz? Ee, ekmek koyabiliriz. Satışa çıkaralım. Daha sonra yumurta koyalım. Satışa çıkardım yumurtayı. Şunu da koyalım. Sonra şunu koyalım. Harika yalnız. Ne koyabiliriz? Aha, tavuk yemi. Burada bir şey olmuyor. Buraya da koyamıyoruz. Tamam. Almak isteyen alabilir. Evet, şunları da bir kazıyalım. Aha, bir müşterimiz var. Ne diyor? yedi lira verecek. Peki. Tamam, olur. Tabii. Çok iyi ya. Gittikçe bölüm geçiyoruz. yedinci seviyedeyiz. Ya. Ya hala susamadınız mı? Siz ne biçim bir ineksiniz? Aha, burada bir şey var. Bu ne? üç yüz elli lira. Benim üç yüz elli liram yok ki. Ay. Harika. Yok. Şimdi bu ne? Aha! İkini yerleştiriyoruz. bir lira. <laughs> Şöyle. Bir tane daha var. Evet, bunların yerini değiştiririz. Evet, hatta ben böyle ayrı ayrı yapacağım. Harika. Güzel, bunu buraya koyuyorum. Bunu da şuraya koyacağım. Sonra bunu da koyayım. Ama hepsinin yerinin aynı olmasını istiyorum. Evet.
Sonra bu. Tamam. Sen. Güzel. Bir de şu. Tamam. Hepsi müthiş oldu. Gerçekten. Şöyle yapalım. Evet, daha mantıklı oldu. <laughs> Ve daha tasarruflu oldu. İlk önce buraya bundan ekiyorum. Farklı farklı şeyler ekeceğim. Mısır ekiyorum şuralara. Ee, şuraya yine bundan ekiyorum. Sonra bu neymiş? Bundan ekelim şöyle. Evet. Evet, sadece bu kaldı. Bundan da diğer yerlere donatalım. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.